Merhaba arkadaşlar. Alarga'da gördüğüm birkaç teknede çapayı attıktan sonra bu lambayı yaktıklarını gördüm. Bence faydalı bir şey. Gece çapayı attıktan sonra nerede olduğunu belli ediyor. Bu aldığım lamba karanlıkta yanıyor. Yeşil, mavi, kırmızı yandığı için ben bugün bunun ledlerini söküp ya komple kırmızı yapacağım ya da hepsini beyaz yapacağım. Şu anki yanış şeklini göstermek istedim. Mavi ve kırmızı bazen motorlara ya da arabalara takıyorlar. Polis gibi gözüküyor. Bu durum benim pek hoşuma gitmiyor. İçini bu şekilde parçaladım. Tek tek söküp değiştiriyorum. İçinden çıkan piller bu şekilde. Ben bunu 3.7 1'e şarj modülüyle lityum pile çevireceğim. Şarj modülü ve pili montajladım. Montajı gayet basit. Bunu bu şekilde geçmeli klemens kullandım. Çünkü şarj ederken bunu çıkarmak istedim. Ve bitmiş hali.